Güçlendikçe, bölgesel ve küresel liderlik yolunda ilerledikçe gençlerimize daha çok fırsat sunmaya devam edeceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on dokuz Mayıs ATATÜRK'Ü ANMA Gençlik ve Spor Bayramı.
Cumhurbaşkanımız Gençlere de önemli mesajlar verdi Hakan Erdoğan.
Şu an saat sekiz beş geçiyor. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum.
İnanıyorum ki gençlerimiz vizyon, yürek ve dayanıklılığa sahip çıkarak göz arzuları davranın çok daha ileri noktalara taşıyacak, ulusal ve uluslararası alanlardaki başarılarıyla ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeyi sürdüreceklerdir.
Hmm, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun Atatürk'e ama Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Biz dün on dokuz Mayıs özel bir resim yapmıştık.
Bütün gençlerimizin sadece kendi minik için değil, dünyanın dört bir yanındaki mazlumların ülkemize duyduğu güven ve beslediği umudun sorumluluğuyla gayret göstereceklerine inanıyorum.
Şöyle Arapçasına kadar yazdık. Bandırma vapuru.
Bütün alanlarda kendi stratejisini milli ve yerli imkanlarıyla sahada ve masada uygulayan, hedeflerine inmadan ilerleyen bir ülke olarak gençlerimizi güç ve fırsatlarıyla ve başarılarıyla gurur duyuyor, onlara her daim
Bugün e, Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz iki yılın yüz ikinci yıl dönümü. yüz iki yıl arkadaşlar. bin dokuz yüz on dokuzdan yüz iki yıl geçmiş. yüz iki yıl yüz iki yıl önce Atatürk e, Samsun'a ayak bastı ve Kurtuluş mücadelesi, Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Vallahi Atatürk'e teşekkürler, yani ne diyelim. Evet arkadaşlar, e, hep e, güle güle. Tekrardan e, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız, ben alışmışım Gençlik ve Spor Bayramımız demeye. E, on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik, ay bir söyleyemedim arkadaşlar. <laughs> E, tekrardan söyleyeyim yine tabii ki. Atatürk'ü Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Sizleri seviyorum. Bay bay.